Kısaca özetlemek gerekirse ilk yarı uzun zamandır görmeyi hasretle beklediğimiz Fenerbahçe vardı sahada. Çok baskın, oyunun kontrolü elinde. Her iki kanattan da hücumlarla rakibi boğup ilk yarıya 4 gol sığdıran bir Fenerbahçe vardı. İkinci yarıda ise yine bambaşka bir Fenerbahçe vardı. 70. dakikadaki değişikliklere kadar geriye yaslanan, çok basmayan bir takıma evrildik ve rakibe ciddi pozisyonlar verdik. Değişikliklerden sonra da ilk yarıdaki görüntüyü yakalayamadık. Kalecimiz İrfan Can birçok net gol pozisyonu kurtardı ve karşılaşmayı 4-2 kazandık. Bu şekilde özetleyebiliriz. Bu galibiyetten sonra şampiyonluktaki rakibimize olan puan farkını 6'ya indirdik. Bu akşam oynanacak derbi sonrası puan farkı yine değişebilir maç fazlasıyla. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yorumlarınızla bize güç katarsanız çok seviniriz. İlk defa videomuza denk gelen